Burada 24 yıl muhtarlık yaptım. Muhtarlıktan en mağdur olan bizim köy ve mezralarımızdı. İlkokul 5'e kadar okuyorlardı. 5'ten sonra hiç kimse maddi durumu olmadığı için o çocuklarını göndermiyordu. Ben de ailemi ikna ettim. Babamın tek bir tarlası olan 3500 metreyi Milli Eğitim'e hibe ettim. O çocuklara 8 yıllık bir okul yapması için onlar da yalnız tek şartımız babamın ismini bırakmak şartıyla hibe ettim. Onlar da kabul etti. Okulu yaptılar. Yalnız 8 yıldır bizi uğraştırdılar. İsim vermediler. İsim çok uğraştık. Geldik gittik. Bizi mağdur etti. Yalnız şimdi buradan mağduriyeti anlayan, hak hukuku bilen, fakirleri, köylüleri anlayan Sayın Valimize teşekkür ederiz. Bu valimiz gelmese, Ali Çelik valimiz, İnşallah Allah ona yardımcı olsun. Valimiz bize yardımcı oldu ve ismimi şimdi 8 yıldan sonra geri verdi. Ailemiz hepsi sevinçlidir şu an. Hepsinin mağduriyeti de giderilmiş oluyor. Valimize Beşer ailesi İstanbul'dan, Hatay'dan, Van'dan, Yüksekova'dan valimize selamlarımızı gönderiyoruz, teşekkürümüzü ediyoruz. Ayrıyeten Milli Eğitim Müdürümüze, Hakkari Milli Eğitim Müdürü yeni gelen Nurettin Yılmaz'a da teşekkür ederiz, saygımızı sunarız. Çünkü hakkımızı geri verdiği için çok memnunuz, çok da teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Cama zide yöneli ya.
Ne için olsun.
Bu daha da. Bu herkes burada.
Ben de çekmiyorum.
Ezelki donaş. Ezelki donaş. Güzel.